Narkotik konularında da tekrar mesela İstanbul gibi, Ankara gibi, İzmir gibi ilçelerimizde her yerde inşallah burada da vardır. Bilmiyorum Seçkin Bey bu konuyu koordine etti mi? Muhtarlarımızla emniyet arasında sürekli bir iletişim hattımız var bizim. Bilmiyorum burada var mı? Her ilçenizde eğer yoksa bir hafta içerisinde emniyet müdürlerimizle veya jandarma komutanımızla sizlerin arasında hangi konu olursa olsun farklı konularda da bir iletişim hattı kurulması mecburidir. Yani WhatsApp hattı kurarsınız, başka bir mesajlaşma hattı kurarsınız ama bir derdiniz olur, bir sıkıntınız olur, anında oraya ulaşmanız lazım. Kapı duvar değil. Biz milletimizin emrine amadeyiz. Gece gündüz 24 saat özellikle muhtarlarımız bir meseleyi iletiyorsa, burada kaymakamlarımız da var, burada valimiz de var, burada emniyet müdürlerimiz ve jandarma komutanlarımız da var. Bu milletin meselesidir ve bu meselenin üzerine düşmek bizim asli vazifemizdir ve görevimizdir. Hiçbir muhtarı meselesiyle yalnız başına bırakmak devletin yapmayacağı bir iştir. Biz sizle beraber çalıştık. Biz muhtarlarımızdan memnunuz. İşte muhtarlık müessesesi lazım mı? Lazım olup olmadığını pandemide hep beraber gördük. Allah razı olsun. Bütün muhtarlarımız dünya yaşlılarını evlerinde ölüme terk etmişken, adım atmamışken biz filyasyon ekipleri dahil, vefa ekipleri, yani maaşından alışverişine, pazar alışverişine kadar tüm yaşlılarımızın eline getirebilecek, evine getirebilecek bir anlayışı hep birlikte burada kurduk. Minnettarız ve müteşekkiriz. Sadece o değil. Son 2 yılda, 2,5 yılda birçok afet meselesiyle karşılaştık. Biz bu afet meselesini elbette ki devletimizin kabiliyetini, gücünü, sivil toplum kuruluşları olan işbirliğini, bugüne kadar yaptıklarımızı en üst düzeyde kullanıyoruz. Ama bir afet olduğu zaman en kritik saat 72 saattir. Herhalde 72 saatte kendimizi tamamen klonlayıp her noktaya ulaşabilecek durumda değiliz. Orada devletin mahallesindeki en önemli temsilcisi olan muhtarın verdiği bilgiler, onun yaptığı koordinasyon, bu eğitimlerle geldiğimiz nokta bizi Elazığ'dan Malatya'ya, Giresun Dereli'den İzmir depremine, Muğla'daki yangından Manavgat yangınına, yine bütün bunların yanı sıra Kastamonu'daki sel afetinden Sinop'taki sel afetine, Batı Karadeniz sel afetine kadar birçok noktada biz muhtarlarımızla beraber kurduğumuz o koordinasyonla en ücra noktalara kadar neyin nasıl olduğunu ve neyin ne noktaya getirilebileceğini ve nasıl bir şekilde vatandaşa cevap verebileceğini gerçekleştirmiş olduk. Uyuşturucu meselesine girdiğimiz zaman da onu da tekrar söyleyeyim. Kıymetli muhtarlar, bize kızdılar. Bu sentetik uyuşturucular o dönem çok ciddi bir bütün dünyada hal almıştı. Ölümler de 941'e yükselmişti. Ben Sayın Cumhurbaşkanımıza bu tabloyu ifade edince, yani bütün Avrupa'da, bütün dünyada sentetik uyuşturucuların yaygınlığı sebebiyle ölümler yükseldi. Uyuşturucudan. Bunu hemen çözelim dedi. Ve biz de bir söz söyledik. Yani uyuşturucu satıcısının bacağının kırılması hususunda vay mısın sen bu sözü söyleyen, sen bunu nasıl söylersin? Yani ömrümde bir tane annenin bu konudaki feryadını duymayan ve bu uyuşturucudan muzdarip olup da bunun pençesi içerisinde kıvrananların karşı karşıya kaldığı durumu görmeyip bunun bir fantezi hikaye olduğunu zannedenler elbette bize sallamaya devam ederler, kara çalmaya devam ederler. Böyle olduğu için güvenlik güçlerimizle birlikte kararlı bir çalışmayla 35 bin olan sayı yargıyla birlikte de 117 bin sayısına kadar çıktı. Kimi nerede görüyorsan müdahale ediyoruz. Her türlü tedbir almaya çalışıyoruz. Ve bu tedbiri almaya da devam edeceğiz. Hep birlikte de devam edeceğiz ve bütün kapasitemizle de bunu sağlamaya çalışacağız. Yine özellikle muhtarlıkta adres gösterme konusunda Nüfus ve Vatandaş İşleri Genel Müdürlüğümüz ve Sosyal Güvenlik Kurumu arasındaki entegrasyonumuz sayesinde yine sizin sıkıntıya düştüğünüz herhangi bir işçi veya işveren bağı olmayan kişilerin mahalledeki iş yerlerini ikamet olarak göstermelerini engelledik. Bir de böyle bir durum vardı. Çünkü oraya icra geliyor, oraya haciz geliyor, oraya başka türlü süreçler söz konusu oluyor, geliyor ve onun için burada muhtar yine sen bu kağıdı niye aldın, benim adıma niye aldın, niye almadın diye bir tartışmanın içerisinde kalmış oluyor. Onun için bu yerlerin de SGK'da eğer kayıtlıysa oradaki ikametgahını gösterebilme hakkına sahiptir. Ama kayıtlı değilse ben burada çalışıyorum diye sadece kendi beyanıyla bunu sağlayabilme kabiliyetine sahip olmadı. Muhtarları böylece bir problem alanını daha kapatmış olduk. Bir başka yenilik olarak MUBİS yazılımında da vatandaş başvurusu modülü ekledik. Yani bu da şu, buradan da vatandaşlarımızın muhtarlıkla ilgili taleplerini alıyoruz. Bugüne kadar MUBİS sistemine toplam 138.070 talep geldi.
Bunların %84'ü yani 122.056'sı olumlu sonuçlandı. 16.004'ünün ise işlemleri devam ediyor. Olumlu kapatılan taleplerin %15'i tamamen yerine getirildi. %11'i de yatırım programına alındı. Diğerleri de kanunda değişik bekleyen işleme alınan talepler olarak diğer yapılmayan talepler beklemektedir.